Terörle mücadele genelde teröristle mücadele gibi görülse de aslında bir ahtapotun kolları gibi mücadele etmeniz gereken pek çok alan var. Öncelikle siyasi ayağını bitirmeniz gerekiyor. Sonra dış kaynaklarını, dış bağlantılarını koparmalısınız. Aynı zamanda terörün finans kaynaklarının kurutulması ve tabii ki insan kaynaklarının önlenmesi de kritik önemde. Meseleyi tüm bu açılardan ele alıp size anlatmaya çalışıyoruz. Terörist başı Abdullah Öcalan'ın Kenya'da yakalanıp Türk adaletine teslim edilmesi terör örgütü P K K'daki en büyük kırılmalardan biriydi. Zira o güne kadar teröristler gündüzler devletin, geceler bizimdir diye meydan okuyor, derme çatma karakolları basıyor, katliamlar yapıyordu. Dağlıca, Aktütün Karakolu gibi kritik noktalar hep acılarla anılıyordu. Irak'a yapılan sınır ötesi operasyonlar gir çık şeklinde olduğu için sonuç vermiyordu. Bu yüzden Suriye ile savaşı dahi göze alan Türkiye'nin terörist başı Öcalan'ı yargı karşısına çıkarmasının ardından örgütün dağılıp parçalanması bekleniyordu ama öyle olmadı. Zira terör örgütü iplerini elinde tutanlar için her daim kullanışlı bir maşa oldu. on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtteki Siirt Eruh baskınında Türkiye ilk şehidini verdi. Erzincanlı jandarma onbaşı Süleyman Aydın teröristlerce şehit edilen ilk isim oldu. Ve o gün bugündür bebek katilleri katliamlarını, pusularını, suikast ve tuzaklarını her daim sürdürdü. Açık açık kabul edelim, bu otuz dokuz yılda terör örgütü P K K, Y P G canımızı çok ama çok yaktı. Kundaktaki bebekleri, anneleri, hamile kadınları katletti. İşçileri kaçırdı, bölgeye eğitim seferberliği yapan öğretmenleri hedef aldı. Açık söylemek gerekirse terörle mücadele sürecinde çok canımızı yaktılar ama mücadeleyi bir an olsun bırakmadık. Şunu da söylemek gerekir, terör örgütü P K K için Türk, Kürt, Arap, Çerkez hiçbir şey fark etmiyordu. Ya P K K'nın yanındasınız ya da karşısındasınız. Milli Savunma Bakanlığı verilerine göre Türkiye otuz dokuz yılda, yani bir başka deyişle on dört bin iki yüz otuz beş günde resmi sivil on dört bin sekiz yüz elli bir şehit verdi. Vatan toprakları şehit kanlarıyla sulandı, on binlerce gazimiz oldu. Kahramanlar ülkeyi bölüp parçalamak isteyenlerin tuzaklarını bozmak için kanıyla canıyla bedeller ödedi, ödemeye de devam ediyor.
Ülkemizi parçalayamayacaklar.
Ve böyle bu yola tevessül edenlere de aynen F on altı oluruz, İHA oluruz, SİHA oluruz, üzerlerinde patlarız.
Üstelik Türkiye terör sorununu çözmek için gün geldi sert gücünü kullandı, gün geldi yumuşak yüzünü. Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasi hayatını riske atarak teröristlerin silahlarını betona gömmesi şartıyla çözüm sürecini başlattı. Ancak devletin iyi niyetli yaklaşımıyla A B D'nin bölgede kantonlar kurma planı birbiriyle taban tabana zıttı. Dünyanın her yerinde terörle mücadele tam anlamıyla bir ulusal güvenlik meselesidir. Ve ulusal güvenlik meselesi söz konusu olduğunda akan suyun durması gerekir. Ama Türkiye'de böyle olmuyor. Açık açık terörü destekleyenler gün geliyor mecliste kendisine yer buluyor, gün geliyor ittifaklar kurabiliyor. Türkiye'nin asıl mücadele alanı da aslında burada. iki bin on beş yılında önce C H P H D P işbirliğiyle AK Parti'yi iktidardan indirme planı devreye sokuldu. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Baykal Parti'yi M H P çizgisine yakınlaştırdı, biz oradan alıp H D P'ye yakınlaştıracağız sözleri durumun özeti gibiydi.
Birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Umarım her şey daha iyi olacaktır.
Umuyorum.
Hep birlikte daha iyisini başarırız.
Sağ olun.
yedi Haziran iki bin on beş seçiminde AK Parti hükümeti kuracak çoğunluğu yakalayamadı. Ardından da Hendek terörü geldi. Çözüm sürecinde FETÖ'cülerin de göz yumması ve desteğiyle Güneydoğu illerine bomba ve mühimmat yığan terör örgütü P K K'nın sözde özerklik ilanı kazdıkları çukurlara gömüldü. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Hendek'teki arkadaşlar diye selamladığı teröristler ya etkisiz hale getirildi ya da teslim olmak zorunda kaldı. Bu vatanın evlatları kanıyla, canıyla toprağına bir kez daha sahip çıktı.
Eller havada.
Çözüm süreci bitti, devlet tüm gücüyle terörün üstüne gitti ve millet üç Kasım iki bin on beşte bir kez daha AK Parti'ye iktidarı teslim etti. Ancak A B D güdümündeki P K K ve FETÖ'de senaryo bitmedi elbette. iki bin on altı yılı terörle mücadele açısından çok ama çok kritikti. Zira bir yandan terör örgütü DAEŞ bombalı saldırılar yapıyor, P K K katliamlara imza atıyordu. Diğer yandan Fethullahçı teröristler darbe sürecini planlamayı sürdürüyordu. Darbe bildirisindeki memlekette sulh ve sükuneti sağlamak için cümlesi için nice canlar yandı. Terör kurbanı oldu. Ama millet bir kez daha devletine, toprağına sahip çıktı. FETÖ'cüleri kıskıvrak yakalarken P K K'lı teröristlerin darbe sonrası Suriye'den Türkiye'ye giriş planları da suya düştü. Devlet, millet el ele bir kez daha kurulan tuzakları bozdu.
İşte Türkiye'nin terörle mücadeledeki paradigma değişikliği esaslı kırılmada iki bin on altı yılında, yani o andan sonra yaşandı. Türkiye terörü ve teröristleri sınır ötesine süpürmekte kararlıydı. Fethullahçı teröristler ya kaçtı ya da yargıya teslim edildi. Türkiye Gaziantep'teki bombalı katliam sonrası, üstelik de hain darbe girişiminden bir ay sonra Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattı. Ordu çöktü diyenlere üç binden fazla DAEŞ'li teröristi etkisiz hale getirerek cevap verildi. DAEŞ'in belinin kırılmasının ardından sırada terör örgütü P K K Y P G vardı. Zira artık sınır ötesi operasyonlarla hem terör koridorunu parçalama hem de teröristlerin Türkiye'ye sızmasının önüne geçilmesinin zamanı gelmişti. Terörle mücadele meselesini okumaya çalışırken kendimize sormamız gereken sorulardan biri de şu. Örneğin neden komşumuz Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın böyle sorunları yok da Türkiye otuz dokuz yıldır terörle ve teröristle mücadele ediyor? Açık söylemek gerekirse bu süreci okurken Batı ya da Amerika Birleşik Devletleri teröristleri neden kucaklıyor, onlara neden sığınma hakkı veriyor sorusuna da cevap aramak gerekiyor. O yüzden terörle mücadele çok yönlü, çok büyük bir mücadele. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emriyle Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları yapıldı. Terör örgütü P K K Y P G'liler NATO standartlarında Fransız Lafarge betonuyla hazırladıkları koruganlara gömüldü. Mehmetçik terörün üstüne kasırga gibi gitti. Operasyonları dünya hayretle ve yakından takip etti.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on sekiz Mart Şehitler Günü'nde Türk, Türk milletine ve yüce tüm şehitlerimize armağanıdır.
Şimdi burada terörle mücadeleye bir başka açıdan da yaklaşmakta fayda var. Zira Türkiye bu otuz dokuz yılda yetmiş iki binden fazla P K K Y P G'li teröristi etkisiz hale getirdi. Terör örgütünün silahlı gücünün ortalama beş bin kişi olduğu düşünüldüğünde aslında örgüt defalarca sıfırlanmanın eşiğine geldi.
Amerikan Büyükelçiliğinin taziye dilemesini kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Ve e, Kobani terör bölgelerini besleyen ve oradan Türkiye'nin huzurunu bozmaya çalışan bu anlayışa kendi senatolarından para gönderen bir devletle biz müttefikliğimiz elbette ki tartışılmalıdır.
Ancak hem Amerika Birleşik Devletleri'nin para, lojistik, silah ve siyasi desteği hem de örgütün siyasi kolu olan ve defalarca kapatılan H D P'nin klon partileri sebebiyle insan kaynağı kurutulamadı. Ta ki yakın döneme kadar. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi iki yıl boyunca hem Kürtleri yok sayan devlet politikalarını ortadan kaldırdı, hem hakları teslim etti, hem de kalkınma hamleleri ve verdiği mesajlarla kardeşlik köprülerini güçlendirdi.
Kürt kardeşlerimizi İki Kürt düşmanı, demokrasi düşmanı yapının C H P ve H D P zihniyetinin insafına asla bırakmayacağız.
Terörle mücadele ederken terörün finans kaynaklarının kurutulması kritik meselelerden biri elbette. Narkoterör operasyonları bu anlamda çok ama çok önemliydi. Ama bir başka yanı ise psikolojik harp. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu alanda attığı adımlar da kritik önemdeydi. Zira terör örgütü P K K Y P G'nin insan kaynağının kurutulması gerekiyordu. Bu yüzden evlat nöbetine ayrı bir parantez açmakta fayda var. Evlat nöbeti terör örgütünün kimyasını bozdu. Zira teröristler yurt içinden sökülüp atılınca evlatlarını teröre kaptırmak istemeyen ailelerin isyanı başladı. Hacire Ana'nın yaktığı ateş, evlat nöbeti hızla büyüdü. Terör örgütü P K K'nın kimyası bozuldu. Cilo Dağları'nda artık şenlikler, festivaller yapılıyor. Kato Dağları kutlamalarla anılıyor. Gabar'dan petrol çıkarılıyor. Kendinize şu soruyu da sorun. Terör örgütü P K K Y P G Doğu ve Güneydoğu illerinin kalkınmasını neden istemiyordu? Zira açlıktan, sefaletten, cehaletten beslenen terörün sona ermesinin önündeki engellerden biri de kalkınma hamleleriydi. Türkiye kalkınma hamlelerini yaptıkça terörün alanı da daralmaya başladı. Ama şu soruyu da sormak gerekiyor. Türkiye bugüne kadar hesaplamalara göre terörle mücadeleye iki trilyon dolar para harcadı. Eğer bu para ülke için harcanabilseydi bugün İtalya seviyesinde bir ülke olmamızın önünde hiçbir engel yoktu. Peki neden olamadık? Bugün geldiğimiz noktada Türkiye otuz dokuz yılda hem insani hem de ekonomik anlamda büyük bedeller ödedi ama pes etmedi. Suriye'ye yapılan operasyonlar Irak'taki Pençe Kilit harekatlarıyla tahkim edildi. Terör örgütü P K K artık Türkiye'de at oynatamıyor. Zira hem FETÖ'cüler hem de A B D artıkları güvenlik bürokrasisinden temizlendi. Bir dönem binlerle ifade edilen yurt içindeki terörist sayısı artık elli ila yüz arasında. Üstelik kafalarını inlerinden çıkardıkları anda yok ediliyorlar ya da teslim olmak zorunda kalıyorlar.
Ellerini kaldırarak yavaş yavaş ilerle. Gel Türk askerine teslim ol. Mehmetçik aman dileyene asla zarar vermez. Korkacak bir şey yok. Gel Türk askerine teslim ol. Kimse sana zarar vermeyecek.
Yavaş yavaş ilerle.
Elbette terörle mücadelede insan kaynağı, siyasi irade ve kararlılık çok kritik meseleler. Ama aynı zamanda yüksek teknolojinin de çarpan etkisini unutmamak gerekiyor. Zira Türkiye gökyüzüne hakim olduktan sonra, yani İHA SİHA teknolojisinde yerli ve milli hale geldikten sonra terörün belini kırma konusunda ciddi mesafe aldı. Öyle ki teröristler artık İHA SİHA korkusundan başını sığındıkları noktalardan, inlerinden, mağaralarından çıkaramaz hale geldi. Emniyet şehirlerde, Mehmetçik yurt içinde ve dışında peşlerinde. Milli İstihbarat Teşkilatı kırmızı kodlu nokta operasyonlarıyla terör örgütü P K K Y P G'nin sözde beyin kadrosundaki kritik isimleri birer birer listeden çıkarıyor. Türkiye P K K devletçiğine izin vermeyeceğini defalarca dile getirdi. Gereğini de yapmaya devam ediyor. Ama A B D için terör örgütü P K K artık eskisi kadar kullanışlı bir aparat olmasa da hala henüz tamamen gözden de çıkarılmadı. Yani teyakkuz halini ve mücadeleyi bir an olsun gevşetmeden sürdürmek gerekiyor. Siyasi istikrar bunun için de kritik önemde. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın açık desteği sürdükçe terörle mücadelede de elbette yol almak zorlaşıyor. Ancak şunu da söylemek gerekir. iki bin on altı yılından bu yana teröristleri sınırların ötesine süpürme konusunda Türkiye çok ama çok başarılı oldu. otuz kilometre derinliğinde güvenli hatlar oluşturuldu, terör koridoru paramparça edildi. Peki daha yapacak işler var mı? Elbette var. Öncelikle Suriye ve Irak'taki terör hücrelerinin tamamen temizlenmesi gerekiyor. Ardından siyasi birliğin korunması gerekli. Zira hatırlayın, C H P, H D P ile birlikte ilk kez tarihinde sınır ötesi tezkerelere hayır demişti. Yani askerin Suriye ve Irak'ta operasyon yapmasına karşı çıkmıştı. Takdir milletin elbette ama terörle mücadele konusu olduğunda birlik ve beraberlik bozulursa neler olduğunu tarih bize acı bir şekilde defalarca gösterdi.